See, my game is outrageous. I got you in exchange some other places. But it wasn't no need for me to rush the bus one 'cause I wanna hurt.
Hadi be amına koyayım ya.
Çeksene şunu yandan.
Hı?
Yandan çeksene şunu videoda. Videoda.
Oğlum ne çekiyorsunuz lan? Lan lan!
Vuracak lan, çekme.
Stop.
Çok çok süper abi.
I've made up my mind. Don't need to think it over. If I'm wrong, I am right. Don't need to look no further. This ain't us. I know this is life.
Bunu çek de lan.
Al çekeyim amına koyayım.
Fırat sırıt lan.
Lan Fırat.
Çek oğlum manyaklaşma bırakayım. Gireceğiz bir yere.
Düz.
Eee bir şey.
Gir gir gir. Buraya niye giriyorsun oğlum sen?
Oğlum şunu al. Amına koyayım seni. Şuradan gitmek varken.
Evet varken niye böyle sokuyorsun ki amına koyayım?
Heyecan yapacak ya pezevenk. Dur bir kanal ayarlayayım ben sana.
Power FM alsana 100. 100 100.
Seslerimiz aradıkları her
Girme Fırat sen. Otobüs duruyor orada. 100 100. Angut.
Ya sus.
Bu ne oğlum ya?
Kral FM.
Ne yapıyorsun oğlum sen, manyaklaşma amına koyayım.
Ulan keşke şurada inseydik lan.
Oo nasıl yağmur yağıyor lan oraya?
Nereye lan?
Baksana görünüyor.
Aa harbi lan sis gibi oldu.
Oğlum kaldır lan onu. Oğlum yolu göremiyorum ya.
Nasıl göremiyorsun amına?
Görme zaten sen.
Bu beklen engelliyor.
Şoför gördükten sonra bir alakası yok. Erman, ağzına sıçarım.
Eskiden şurada travestiler duruyordu lan karşı tarafta.
Gene duruyor.
Hem de koruma olarak koruma köpeğiydi.
Kırılma lan.
Sana ne lan?
Ayran içtim, may içtim amına koyayım.
İçeriz birazdan ayırırsın sen merak etme.
Kaç şuradan, kaç şuradan, kaç şuradan, kaç. Kaçmıyorsun oradan. Kaçarım sana. Stop edeyim mi?
Çalıştırır ki gene.
Sökerim anahtarı.
Sök amına koyayım.
Adama giremem amına bariyere.
Vurdurur. Vurdurur sök.
Anahtarı sökünce vurduracak arabayı, anahtarsız.